Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Koç burçları için Şubat ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar yükseleniniz Koç burcuysa da e, dinleyebilirsiniz. Evet. Şimdi öncelikle e, sevdiğin insanla karşı karşıya geleceksin bu hafta içerisinde. Bir belirsizliğiniz varsa bunu konuşup e, rahatlamak isteyeceksiniz. Bu insanın seni kırdığını görüyorum ve hep aynı şeyleri yaşattığını görüyorum arkadaşım. Hani gel git yapıyordur ya da işte e, kafanda senin soru işaretleri bırakıyordur, kafanı karıştırıyordur. Biraz belirsizlikleriniz var ve bunu konuşacaksınız. Sen çünkü rahatlamak istiyorsun. Sen çok bunalmışsın ve yıpranmışsın bu durumla alakalı. Senin şimdi kafanda bir sürü soru işaretin var. Bu genel, genel anlamda da biraz huzursuz olarak göründün Koç burcu. Ama bu hafta sana e, bir haber gelecek ve bu haber üzerine bir yola çıkma durumunda olabilirmiş. Yani bu yol sana da çok iyi gelecek. Yani belki işten sebep, belki başka bir durumdan dolayı ama bu hafta bir yolun var e, Koç burcu ve bu yolda rahatlayacaksın. Ya da ne için gidiyorsan güzel bir şekilde döneceğini görüyorum. Hani e, yapacaklarını yapıp amacına ulaşıp döneceksin. Şimdi bir para beklentin var ama bu para e, senin için çok önemli. Önünde de bir insan var, e, engel olmaya çalışıyor bu parayı almana. Yani ya da gecikmesine engel, e, gecikmesine neden oluyor. Ama alacaksın, rızkın sana geliyor arkadaşım. Bir alacağın varsa da bak bir yere borç vermiş olabilirsin. Çünkü burada bir elinden çıkmış geçmişte ama bunu alamamışsın. Bu da ayrı bir durum olarak göründü. Bunu da alacaksın sanki ya da bununla alakalı bir haber alacaksın. Yani bu kişi sana vermek istiyor sanki de geciktirmiş ya da e, önemsememiş, başka giderlerini ön plana almış ve seni geciktirmiş. Bundan sebep e, verememiş gibi ama artık verecek. Para da olabilir, e, başka bir değerli bir eşya da olabilir ama bir borç var yani sana, altında olabilir mesela. Evet. Boynunu bükmüşsün ve endişeli çıkmışsın arkadaşım ama endişe etmemelisin. Çünkü sen de e, öyle bir güzel bir güç var ki e, sorunlara karşı duracaksın ya da seni üzen bir duruma karşı duracaksın. Yani bir duruş sergileyeceksin. İçinde böyle üzülsen bile dışından böyle görüneceksin. Güçlü ve ilgi çekeceksin. Şimdi sen böyle durmaya çalıştıkça da hayat seni her konuda sınıyor gibi. Hani sen güçlü durmaya zorlandıkça dışından farklı çünkü iç dünyanda farklısın.
Güçlü gözüküyorsun fakat bayağı bir hesaplaşıyorsun kendinle ya da kendini sorguluyorsun. Şimdi e, bir insan seni çok düşünüyor. Bu bir arkadaşın gibi, onunla da bir sorun yaşamışsın. E, düzeltmeye çalışıyor ama adım da atmıyor gibi. Hani iki tarafta da bir durgunluk var ama bu bir arkadaşınız gibi. Son zamanlarda bir soğukluk görüyor olabilirsiniz. Ya da bu insana çok fazla anlamlar yüklemiş olabilirsiniz. Ama bakın diyor ki e, sen bir sessiz kalırsan, hiçbir şey yapmazsan e, bu durumla alakalı güzel bir e, netice alacaksın. Sabırlı ol. Yani bir küs arkadaşın varsa. Evet, ailenden bir birisi sana bir konuda senden bir yardım isteyebilir. Ailenden birisi, ama bu artık senin yapabileceğin bir şey bu. Ve yardım isteyecek senden. Bunu yapmaya çalışacaksın. Kalabalık bir ortamda yemek durumlarınız var. Yani bu ev içi, hane içi bir kalabalık olarak görünüyor. Ya yemeğe çağrılacaksınız ya da işte e, böyle belli bir sebeplerden dolayı, toplanmadan dolayı da olabilir. Hani özel günlerden dolayı da olabilir yakınlarınızın. Evet, bir eşyayı elinden çıkartmak istiyorsun. Satışta mı koydun artık ya da bir malını mı satışa koymak istiyorsun? İkilem yapıyorsun ve düşüncelerin çok karışık. Daha tam bu konuda netleşememişsin. Ee, karar vereceksin. Satışta bir malın varsa da uzun zamandan beri bekliyorsan da olumlu bir gelişme yaşayabilirsin Koç burcu. Evet, gözyaşını dökmüşsün fakat rahatlayamamışsın. Yani bir sıkıntının üzerinde gözyaşı var ama rahatlayamamışsın. Daha içindekileri o atamamışsın ya da yüzleşememişsin birisiyle. Seni üzen bir konu var burada aşk anlamında. Ee, işte seni yoran birisi bu. Fakat tekrar tekrar gelip giden birisi gibi bu. Yeniden bir şans vermeyi düşünecek gibisin ama şu anki anlık enerjilerde bunu istemiyorsun. Yani bu insan adım attığında düşüncelerin değişiyor gibi Koç burcu. Biraz buralarda kararlı olmalısın. Yani ne istediğini bilerek ona göre e, adımlarını atmalısın. Çünkü sana birisi yakınlık gösterecek. Tabii ben şöyle söyleyeceğim. Devamlı aynı şeyi yaşatan birine e, karşılık vermemeni tavsiye ederim. Çünkü aynı şeyi yaşatıp gidebilir. Çok ısrarcı olursa arkadaşım, onda büyük bir değişim görürsen kabul etmeni tavsiye ederim. Çünkü burada çok bunalmışsın, üzülmüşsün ve aynı şeyleri yaşatan birine karşı bir zayıflığın var. İşte sevdiğin için, onunla düzelmek istediğin için e, bazı şeyleri, yani sen bu değilsen bile, böyle davranmıyorsan bile normalde bu kişiye karşı zaafın olduğundan izin veriyorsun bazı şeylere ve aynı şeyi yaşıyor, yaşatıyor bu kişi. Karar alıyorsun sen. Bak, bitiş kararı alanlarınız olmuş ve bu doğrultuda ilerleyenleriniz de olacak. Belki bunu evliliğinde de yapmış olabilirsin ya da evli değilsen, bekarsan sevdiğin insana karşı artık bir değişkin, değişkenliğin var senin. Bu kişi de bunu fark ediyor.
Evet. Şimdi burada e, çok güzel düşünceleriniz var ve e, adımlar atmak istiyorsunuz. İş konusunda da böyle göründü. Ve e, işim nasıl olacak benim, iyi değil diyorsan, sorun yaşıyorum diyorsan, e, güzel arkadaşım bu hafta bir kişiyle görüşme yapıp bunu çözeceksin. Yani sorun yaşadığın bir durum var sanki iş yerinde bir konu var ve birisiyle bunu halledeceksin. Yani konuşman gerekecek ve çözüm odaklı olacaksın sanki. Arkadaşım sakın işini gücünü bırakma eğer bir başkası yüzünden bir şeyler yaşıyorsan, sorun yaşıyorsan. Ama e, halledeceksin. Yıldızın çok yükselmiş. Bu hafta güzel durumlar yaşayabilirsin. Hem aşkta hem işte e, enerjin yükselebilir. Yarım ayda doğmuş arkadaşım. Yani sıkıntını attın. Daha şu an böyle bir üzerimde ağırlık var diyorsan da nazardan oluyor o arkadaşım. Nazarı da atacaksın üzerinden okumalarını sıkça yaparsan. Çünkü burada e, sen konuşma yaptığın için, bir şeyleri çok dile getirdiğin için e, güzel giden neyin varsa biraz sorun yaşıyorsun ve engelle karşılaşıyorsun. Buralara çok dikkat etmelisin. Evet, gözyaşı dökmüş olabilirsin bir sıkıntınla. Kendi halinde bunu yapıyorsun. Çünkü sen bakın başında ne dedi? Dışarıya güçlü gözüküyorsun ama iç dünyanda çok üzülüyorsun. Neysen olsun arkadaşım, sakın. Kimse de için, kimse için de değişme. Yani seni seven olduğun gibi kabul etsin. Ya da bir arkadaşın seni olduğu gibi kabul etsin. Yani sen bir başkalarını mutlu etmek için sakın değişme. Yani kafana yatan ne varsa yapman gerekiyormuş Koç burcu. Evet, para konusunda bayağı bir endişeli çıkmışsın. Para konusunda sıkıntıların var, ödemelerin var. Ya da taksite mi girmek istiyorsun, bir kaygıların var ama e, ilerle diyor bakım. Cesarete gel. Ne yapmak istiyorsan adımlarını atmalısın. Çünkü güzel bir rızkın var ve sen bir şeylerin sahibi olacaksın. E, kendi ayaklarının üstünde durmak istiyor gibisin. Birilerine de bir şeyler göstermek istiyor gibisin. Sanki hırslanmışsın. Bunu yapabilirsin bu hafta. Yap, yapacaklarının e, yapacaklarına engel olma. Belki biraz parayla alakalı bir e, endişen var. Hani paraya bağlıdır belki yapacakların ama bir şekilde sen niyet alıyorsan e, ilerleyen günlerde bu amacına ulaşacaksın. Ne yapmak istiyorsan. Şimdi bir dedikodu var ama bu dedikodu asılsız. Yani duyduğun yalan olacak. E, ve bu kişiye de E, bu kişinin de önünü kesmek isteyeceksin. Yani rahatsız olacaksın. Sana dedikodu yapan birisi olacak bu hafta ve bu kişinin önünü kes arkadaşım. Ya da rahatsızlıklarını dile getir. Ya da işte ben böyle bir şeyler duymak istemiyorum diyebilirsin. Çünkü senden alıp karşı tarafa farklı şeyler götürmek istiyor bu kişi. Ara açan birisi gibi görünmüş. Tabi burada bir bayan enerjisi var ama yine de cinsiyet vermeyelim. Kim sana bir laf getirirse bu hafta bil ki bu kişi bir çıkarı var ya da arayı açmak istiyor. Senin birileriyle sorun yaşamanı istiyor gibi. Kimseye böyle görüntüsüyle bu hafta çok güvenip içini dışını dökme yani arkadaşım. Özellikle böyle şeylere de girmemeye çalış. Önünü keseceksin. Evet. Ya da kesmelisin. Bak burada sen e, mahcupsun. Birine karşı bir mahcubiyet duyuyorsun. Yani e, düşünmeden mi konuştun, bir kalp mi kırdın sen yakın geçmişte ya da önümüzdeki ilerleyen günlerde bu olabilir. Telafi edebilirsin diyor bakın. Hata yapmak e, hepimize mahsus arkadaşlar. Hata yapabiliriz. Sen de yapmış olabilirsin beni dinleyen arkadaşım. Ama e, özrün dilersen, içtenliğini, samimiyetini gösterirsen kırgınlıklar düzelecek. Özellikle sen hata yaptım diyorsan. Çünkü bir insan bilir yani yanlışını ya da neyi, neden, ne sebepten yaptığını bilirsin. Ama haklı gördüğün konularda lütfen bekle ve sessizliğini koru. Yani sana adımlar atılsın, yaklaşımlar yapılsın arkadaşım. Çünkü bu şekilde kalp kırgınlığın senin de gidecek gibi. Şimdi gözünün üstünde böyle bir göz seyirmesi mi var sizde? Böyle göz, kaş, buralarla alakalı bir düşünceniz var. Ağrınız da olabilir. Şu sıralar kendinizi yormayın arkadaşlar. Dinlendirin biraz. Özellikle uyku düzensizliğiniz varsa. E, neye çok bakıyorsunuz? Telefona mı, televizyona mı bilemem. Ama burada göz ağrılarınız olabilirmiş. Ve nerede ne ağrınız varsa da gözükün, ihmal etmeyin. Yani hangi yerinizde ağrınız, sancınız varsa ihmale gelmez diyor bakın. Ben kötü bir şey gördüğümden değil. Sadece ilerletmeyin arkadaşlar sağlık sorunlarınızı. Evet, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum Koç burçları. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni atarsanız da ve videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana oradan destek olabilirsiniz. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da takipçilerimi bekliyorum, sevenlerimi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.